Bereketli olsun.
Bir de şu kadının pilavı var.
Çok zevk oldu.
Mantar yirmiye düşmüş.
yirmi sekiz, yirmi altı.
Niye zaten? on dokuz ayrı.
on dokuz ayrı.
Ama bunu
Mantar yirmiye düşmüş.
Yarın cenazemiz var.
Asıl yetkili
İyi akşamlar. Sabahattin hadi.
Bolet, porcini.
Bir sürü isim var ya. Aynen. Sağ şey değil.
Selçuk çekti. Gitti mi? Adamlar arıyor. Düz babacığım. Fazla gaz olmasın. Düz ya.
Enişte aldım lan.
Görüyor musun? Kestane işi falan da yapar. Mesela.
Ayı mantarı zamanı sekiz ton abi.
Oo.
Yani o zamanlar.
Mantar işlerini de yapıyoruz. Halkımıza, milletimize, memleketimize katkı sağlıyoruz. Ee, işte memleketimizin maddi e, konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Her türlü topladığı doğadan mantarları ihraca, ihraç yoluna, yani ihraç etmek için vatandaşlarımızdan alıyoruz. Biz bu mantarları alıyoruz işte. E, ilimizin, e, Türkiye'mizin çeşitli ilçelerinde, illerinde bulunan fabrikalar, Tekirdağ gibi, Denizli gibi, e, bütün en büyük mantar mesela Çanakkale gibi bu mantarcılara, mantar fabrikalarına bu mantarları götürüyoruz, gönderiyoruz. Onlar da e, İşledikten sonra fabrikalarda bu mantarları yurt dışlarına, yurt dışına e, ihraç ediyorlar. İtalya başta olmak üzere bütün Avrupa ülkelerine bizim Kastamonu Ağılımızın mantarları gidiyor. İtalyan makarnasının bir numaralı meşhur eden sosu bizim ayı mantarımız. Bolet dediğimiz mantar. Köylüsü ben bir eve yirmi beş bin lira verdiğim akşamlar var. Bir günde yirmi beş bin lira alan e, ailelerimiz var yani.
Bir aydır falan mantarı topluyoruz. Aşağı yukarı iki ton otuz bin lira falan bir mantar sattım şu ana kadar. Yağışlı geçti hava. Çok güzel yağmur yağdı. Bir hafta boyunca sürekli yağmur yağdı. Ondan hava da sıcak gitti. Havanın sıcağıyla yağmurun birleşmesiyle mantarın çoğaldı bu civarda. Bu bölgede çok fazla bu sene.
Şunların ikisini de soğuk.